Müthiş bir kar yağışı var. Çok etkili oluyor gerçekten. Ereğli Belediyesi'nin makine ekipmanları bölgenin en güçlü ekipmanları. Sayısal olarak da Ereğli'de çok fazla makinamız var. Buna rağmen birçok alanda sıkıntı çekiyoruz. Şu anda makinelerimiz belli noktalarda üç bölgeye ayrılmış vaziyette her noktada bekliyor. Makineler mazot ikmalini bile e, vakit kaybetmeyelim diye alanlarda yapıyoruz. Mazot tankerini gönderip işçilerin yiyeceklerini makinelere bizzat buradan sevkiyatını yapmak suretiyle zaman kaybı olmasın diye onları şantiyede toplamıyoruz. Belediyede bir kriz masamız var. Kriz masasından bütün Ereğli'yi izleyebiliyoruz. Yolların açık mı kapalı mı ne olduğunu izleyebiliyoruz. Az evvel kriz masasındaydım. Orada gayretli bir çalışma var. Şu anda e, şantiyeye geldik. Bütün araçlarımız e, dağılmış vaziyette ve e, arıza yapanlar e, şu anda şantiyeye geliyor. Arkamdaki grader lastiklerinde bir sıkıntı olduğu için buraya geldi. Hemen burada tamiratı yapılıp anında alana sevk ediliyor. Fakat inanılmaz bir kar yağışı var. Yolları açıyoruz. Açtığımız yerleri tekrar kar yağıyor. Sanki oradan hiç makine geçmemiş gibi bir izlenim bırakıyor. Hatta bazı alanlarda vatandaş e, makineyi görmediyse buraya hiç makine girmedi diyor. Halbuki makine geçti orada ama yarım saatte tekrar aynı şiddette kar doluyor. Şu anda ana arterlerde hiçbir kapalı yerimiz yok. Hastane önünde özel bir ekip var. Saniyesinde zaten kar tutmuyoruz. Açık vaziyette. İçme suyu e, bölgesinde makinelerimiz çalışıyor. E, Ereğli'yi susuz bırakmayalım diye e, hiçbir e, sıkıntımız yok. Ana arterlerde de sıkıntımız yok. Pek tabii ki bu şartlarda e, ara sokaklarda sıkıntılar olabilir. Sabahleyin Erdemir Genel Müdürü Sayın Cem Bey'le de görüştük. Paslaşıyoruz birçok konuda. Lojmanları onlar yapıyorlar. Göztepe lojmanları ve Vakıf lojmanlarını onlar üstlendiler. Bir de bu felakette inanılmaz ağaç yıkıntıları var. Çok sayıda. Mesela oyuncak evinin üzerine de ağaç düştü. Orada bir takım hasarlar meydana getirdi. Göztepe'de, Öcallar'da, e, Karga Mahallesi'nde her tarafta ağaç yıkıntıları var. Bunlara da ayrı ekipler göndermek suretiyle ağaçları temizlemeye çalışıyoruz. Ba- bazı yerlerde yolları da kapatıyor ağaçlar. Benim e, değerli hemşerilerimden tek istediğim şudur. Lütfen telefonları çok boğmasınlar.
Bizden bir defa arabamızın garajının önünü aç, arabayı çıkaramadım, lastiklerin altında kar var diye bir talepte asla bulunmasınlar. Böyle bir şeyi yapmayacağız. Biz sadece şehrin yaşamsal alanlarını açmaya çalışıyoruz. Bu kadar büyük bir makine parkı olmasına rağmen yine de çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Bazı vatandaşlar binamın çatısında kar çoğaldı, gelin bu karları e, ayıklayın, temizleyin diyor. Böyle bir hizmet yok belediyede. O vatandaşın kendisinin yapması gereken bir iş. Onun için istirham ediyorum vatandaşlarımızdan. E, işte benim araba garajının önünü aç. Yok işte araba çıkamıyor, bunun lastiğinin önündeki karları temizle falan giye gibi taleplerde, lüzumsuz taleplerde bulunmamasını özellikle istirham ediyorum. Bu bir afet. Ee, müthiş bir kar var. Daha devam da edecek. Ee, önemli olan diyalize gidenlerin yollarını açık tutmak, ana arterleri açık tutmak, hastaneye giden yolları açık tutmak, evinizde susuz kalmamanız için içme suyu tesislerini, önlerini sürekli olarak açık tutmak zorundayız. Ve bunda da Ereğli Belediyesi inanın çok başarılı. Arkadaşlarımız yirmi dört saat şantiyede yatak yaptık. Burada yatıyorlar. Yiyecek içeceklerini buraya getiriyoruz, yemeklerini. Ve hiç ara vermeksizin münavebe usulüyle e, arkadaşlarımız çalışıyorlar. İzinlerin tamamı kaldırılmış vaziyette belediyede. Hiç kimse evine, köyüne gidemez. Burada kalıyor. E, yaya yollarını e, temizlemeye e, çalışıyoruz. Müthiş bir e, çalışma var. Ama az evvel de ifade ettiğim gibi bazıları buradan hiç araç geçmedi, makine geçmedi diyor. Halbuki her yarım saatte bir makine geçiyor ana yollardan ama yarım saate kadar arka taraf doluyor. Sanki hiç makine geçmemiş gibi bir izlenim e, bırakıyor. Bunu da herkesin bilmesi lazım. Herhangi bir acil durumda olanlar, hasta olanlar, hastaneye gitmesi gerekenler, acil ihtiyaçları olanlar, kriz masası belediyede kurulmuş vaziyette. Bütün başkan yardımcıları orada, e, görevliler orada. Oraya telefon etmek suretiyle hastalarının sevki, hastaneye sevki, diyalize gideceklere yardım etmek, e, herhangi bir acil ihtiyaçları evinde varsa onları temin etmek için zabıta ekiplerimiz yirmi dört saat çalışıyorlar. Şu anda acayip bir e, kar yağışı var ama şu anda bile ama belediyemiz her tarafta müthiş bir şekilde çalışmalarını sürdürmek suretiyle e, önemli bir sıkıntı yok. Ama hiç kimse bize ara sokakları da açın, ara sokaklardan arabalar geçecek falan demesin. Mümkün mertebe araçlarını vatandaşlarımız e, dışarıya çıkarmasınlar. Buna özellikle rica ediyoruz.
Ben e, özellikle Ereğli'de müteahhitlik yapan bütün e, hemşehrilerime şükranlarımı sunmak istiyorum. Onların sadece belediye iş makineleri değil, şu anda müteahhitlerimizin de iş makineleri belediye ile birlikte çalışmakta. Hepsinden rica ettik. E, bize e, büyük bir afet var dedik, kar yağışı var. E, makinalarınızı bize verin dedik. Hiçbir itiraz olmadan hepsi de makinelerini bizim ekiplerimize kattılar. Şu anda Ereğli'nin dört bir tarafında Ereğli'deki müteahhit arkadaşlarımızın makineleri de çalışıyor. Onları buradan hepsini de sevgiyle selamlıyorum ve Ereğli'ye yaptıkları bu hizmetten dolayı da kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. Belediye çalışıyor. yirmi dört saat ayakta bütün mühendislerimiz, ekiplerimiz büyük bir faaliyet içerisinde. İnşallah el birliğiyle, el ele vermek suretiyle bu işi de en iyi şekilde geçireceğimize inanıyorum. Herkese sevgiler, saygılar gönderiyorum.